Hoş bulduk başkanım. Hayır, sağ olun. Ol. Hoş, hoş bulduk. 4 Ağustos 2020 2020'de açtık. Tabii ki bizim beraber. Çok hoş bulduk. Eee öğrencilerimiz, kursiyerimiz daha ziyade e, bayılacak cephesinde şehit olan eee ailemizin eşleridir. Allah Bunlar... mekanlarını cennet etsin. Evet. Sağ ol. Hem kendilerine bir meslek edindirmek. Evet. Amacımızdı. Bir de çok psikososyal destek olarak psikolojik tedavi i̇yi, düşündük. Çok, iyi, doğru. çok da evet. verimli, çok da evet. Aynı şekilde devam ediyor. Nasıl zor mu kilim dokuma? Çok kolay. Çok kolay, değil mi? nasıl şey? Bilmiyorum. Maşallah. Evet. Hayır, evet, Başkan. 3-4 ay sonrasında böyle ürünler de çıktı. Çok ya. güzel ürünler çıktı. Bu ikinci şey. Tüm gelirleri kendilerine tamam. vermek üzere satmaya e, yolladık. Buranın tüm gelirleri gideri bahçelerimizin sayesinde oluyor. İplikler dahil. İnşallah yanındayız. Ben sizlerle konuşmaktan çok mutlu oldum. Sağ olun. Hocam çok teşekkür ediyorum. Rica ederim hocam. Her zaman bekleriz. Sayın Bey. Her, her şeyiniz var. çok mutlu etti beni. Hastalık ümmetli, evet. ödülsüz, çamdır, saray, ayyüştür, zizli, hıptır. Yok. Ha, Türkçe kısaca. Bulutlu. Ee, bir sürü köylerimiz burada. Gökdağ. Başkanım çok memnun oldum. Ben de memnun oldum. Görüşürüz başkanım. Sağ olun.